Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte haftalık vlog yapıyoruz. Odama giriş yaptım. Arkadaşlar dişim çekildi. Biliyorsunuz. Dişim falan çekildi. Yani güzel mi? Düt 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 düt. Hey, sen kimsin dostum? Kral Doğukan'a abone olacak mısın? Ha? Çabuk abone ol. I'm Steve. Kral Doğukan'a abone ol. Telefon düştü. Evet. Giriş biraz saçma. Burada. Kral Doğukan'a abone olmayı unutmayın. Size diyorum. Abone ol. Diye vuracağım sana sen. Evet. Bugün eve yapacak yeniliklerim var. Aman video bitsin.